Çalan düdükle karşılaşma başlıyor. B R T Spor Servisi olarak her iki takıma da başarılar diliyoruz. Yankı sert bir hareket geldi Atçesa'dan. <coughs> Sercan devam edemedi ama oyun devam ediyor. Muhittin için bayrak havada. Derinlemesine gönderdi. Savunma arkasında Atçesa topla buluştu. Atçesa ceza sahasına girdi. Gol pozisyonu Atçesa vuruş, kaleci Hasan Can. Boşta kalan top Selçuk. Göğsüyle indirdi ama Mehmet Altın araya girdi. Atçesa topun indiği noktada Mert Güçlücan ceza sahasında. Mert açıyı almaya çalışıyor. Mert gol pozisyonu, şut, top yandan dışarıda.
İki takımın da e, bu dakikaya kadar üçüncü bölgedeki final pasları kötü. Ya e, rakibe gidiyor ya da iyi kullanamıyorlar. Zaten o nedenle bir tek pozisyon dışında kaleciyle karşı karşıya.
Şimdi kısa düşen top Babakar, gol pozisyonu. Babakar bayrak havada. İşaret verildi. Mehmet Altın serbest vuruşu direkt kaleye, top dışarıya gidiyor. Paslaşarak kullanıldı. Mehmet Erol yaptı ortasını, karşılayan penaltı beklentisi de var. İbrahim Karadal, atak devam edecek. İbrahim Karadal serbest vuruşu kullandı. Babakar Berke araya girdi. Kafa, bir kafa, top ağlara gidiyor Yankı Aktül. Dakika yirmi sekiz, gol Yankı Aktül. Cihangir Yonpaş Dumlupınar karşısında bir sıfır öne geçiyor. Şimdi kaleyi düşündü, Hakan'dan sekti. Atak devam ediyor. Atçesa gol pozisyonu, vuruş, savunma. İkinci pozisyon yine savunma uzaklaştırıyor. Olcay vuruyor, top dışarıya gidiyor. Mert Güçlücan topla gidiyor. Mert ceza sahasına girdi. Mert ceza sahasında gol pozisyonu, Atçesa dokunamıyor. Berk Büyükkal'la atak devam ediyor. Berk kaleye baktı. Şimdi vurdu kaleci Hasan Can. Şimdi Atçesa rakibinden sıyrıldı. Atçesa Berk ceza sahasında gol pozisyonu. Berk topu dışarıya atıyor. İnanılmaz bir gol kaçırıyor. Berk Büyükkal, dakika kırk. Mehmet Erol şimdi içeriye, gol pozisyonu. Şut, top dışarıda. Mehmet Gürbıyık vuruyor. Topu dışarıya gönderiyor. Dakika kırk üç. Şimdi M ile karşı atak. M topu kontrol etti. Pası Sercan. Mehmet Erol araya girdi ve maçın hakemi Fehim Dayı ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarının sonucu Yonpaş Dumlupınar sıfır, Cihangir bir. Değerli futbol severler. Gazimağusa Doktor Fazıl Küçük Stadında ikinci yarı başladı. Çağrı Kral pası M, ceza sahasında M, şutu savunma, yankı, gol pozisyonu, şut ve gol.
Top ağlara gidiyor. Gol Yankı Aktül, dakika kırk dokuz. Bir anda yoktan var ediyor. Günün başarılı ismi Yankı Aktül skor iki sıfıra taşıyor. Ekseni etrafında döndü. İyi pas Mehmet Altın'a. Mehmet Altın şut, top dışarıda. Muhittin kaleye baktı. Muhittin pası Yankı, bayrak havada. Yankı bayrak havada, pozisyon offside, dakika altmış bir.
E, bunlar böyle evet tehlikeli
Şimdi M ile gelişecek atak. M ceza sahasına girdi. M ceza sahasında rakibine sıyrıldı. Gol pozisyonu M. Şut kaleci Türkan. Babakar şimdi pası M ceza sahasına girdi. M gol pozisyonu M. Kaleci Türkan yerde kaldı, penaltı. Yerde kaldı, penaltı. Türkan Deli Deniz M yaptı hareket, penaltı diyor Fehim Dayı. Nurettin topun üzerine geliyor. Nurettin şut ve gol. Dakika yetmiş dokuz, gol Nurettin. Cihangir üç sıfır öne geçiyor.
bir e, şov olarak değerlendirirsen öyle olur. Ama bizdeki gibi biraz fanatik, çünkü biz
Geriye Berk Büyükkal yaptı ortasını arka direğe doğru, Açyasa kafa vuruşu Hasan Can.
yapmaması gerekir. Belki kafa olarak
Mehmet Erol şut, top direkten dönüyor. Sonrasında Nurettin uzaklaştırıyor. seksen dokuzuncu dakikada Mehmet Erol çok sert vurdu. Kaleci Hasan Can yan direk ve Nurettin topu taca gönderiyor. Ali Öztürk. Ali Öztürk Kadir mücadelesi, pası Berkem. Berkem gitmeye çalışıyor. Yerde kaldı, destek Ali Öztürk'ten geldi. Ali Öztürk rakibinden sıyrıldı Osman. Yaptığı hareket faul.
biraz sertleşti oralarda oyun.
Kartı var.
Evet.
Osman Şanverdi'nin altmış altıda. Şimdi Babakar'la gelecek. Babakar, Mehmet Altın faul.
Düz geçiyor. Olgunlaşan atak.
Kafayla indirdi. Berk'in önünde kaldı. Berk son çizgi. İçeriye gol pozisyonu kaleci Hasan Can. Artık uzatma bölümleri oynanıyor Gazimağusa Doktor Fazıl Küçük Stadında ve maçın hakemi Fehim Dayı'nın çalan düdüğüyle doksan dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Yonpaş Dumlupınar sıfır, Cihangir üç.